Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün size çiçeklerinize iyi gelecek yeni bir yöntem anlatacağım. Aslında yeni bir yöntem değil, annelerimizin, ninelerimizin bildiği bir yöntem bu. Şu ana kadar birçok gübre tarifi verdim çiçekler için. Hepsini kullanabilir miyiz ki, hangisini hangi aralıkla kullanmalıyız diye yorumlar geliyor. Verilen tariflerin hepsini kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hepsinin sıklığı önemli tabii. Miktarı, kullanma şekli, dozu, bunlar da önemli. Ben videolarımda bunları tek tek anlatıyorum zaten size. Bitkilerin, çiçeklerin de besine ihtiyacı var. Hatta bunlar için kimyasal gübreler satılıyor. Biz bunu yapmak yerine, kimyasal gübre almak yerine kendi evimizde, elimizin altında hala hazırda bulunan ürünler kullanıyoruz. Biz kendi gübremizi kendimiz yapıyoruz ve gerçekten hepsi faydalı oluyor. Çünkü çiçeklerin, bitkilerin de potasyuma, magnezyuma, fosfora, azota ihtiyacı var. Bu şekilde çiçeklerimizi desteklememiz gerekiyor. Ve sadece bu da değil, sadece besin de değil. Çiçeklerimizle, bitkilerimizle konuşmalıyız, muhabbet etmeliyiz. Bu bile çiçeklerimize çok iyi geliyor. Benim annem mesela bu şekilde yapardı. Bakımlarını yaparken ya da her yanlarına gittiğinde çiçekleriyle konuşurdu, hallerini, hatırlarını sorardı. Bana garip gelirdi o zaman ama şimdi anlıyorum, daha iyi anlıyorum. Çünkü çiçekleri daha canlı, daha gür, daha güzeldi. Renkleri bile bir değişik açıyordu, bir değişik oluyordu. Şimdi daha iyi anlıyorum. Canların da buna ihtiyacı var. Bitkilerin de buna ihtiyacı var. Bunun dışında yöntemin ne olduğunu anlatacağım size. Daha önce duymuş olabilirsiniz ama pek kullanılmıyor, pek uygulanmıyor. Ama bundan sonra uygulayacağınızı düşünüyorum. Bu söyleyeceğim yöntem bitkilerin potasyum, fosfor dengesini sağlıyor. Yani köklerini güçlendiriyor, daha bol çiçekli olmasını sağlıyor, gövdelerini güçlendiriyor. Zararlı böceklerin, işte salyangoz, sümüklü böcek gibi zararlı böceklerin bitkiye gelmesini engelliyor. Yani gerçekten etkili ve pratik bir yöntem. Şöyle önce çiçeklerimi göstermek istiyorum size. Bu şekilde. Bunlar da 2 hafta önce ektiğim sardunyalarım. Gayet sağlıklı ve iyi görünüyor. Daha da iyi olacak. Gördüğünüz gibi. Bu da gül damlası çiçeğim. Yeni ekmiştim. Yani bu verdiğim tarifler gerçekten işe yarıyor. Size hepsini tavsiye ediyorum. Yöntemime geçecek olursak da eğer hemen anlatıyorum. Tabii ki kül, odun külü. Nasıl yapıyoruz onu da anlatmak istiyorum size.
Az miktarda önce tamamen küçük parçalara ayırmamız gerekiyor külü. Şu şekilde yapacağız. Ya köklerini direkt az miktarda serpiyoruz ya da toprağıyla karıştırıyoruz. Çiçeğin toprağının asitik oranını düşürüyor. Daha iyi geliyor. Hastalıklara karşı koruyor. Kök çürümesini engelliyor. Daha sağlıklı büyümesini sağlıyor bu yöntem. Ama abartmamak gerekiyor. Bütün verilen gübrelerin, tariflerin belli oranda kullanılması gerekiyor. Buna dikkat etmek lazım. Yani 2-3 haftada bir yapılabilir. Serpme şeklinde yapılabilir toprağa ya da toprakla da karıştırarak yapabiliriz. Umarım hoşunuza gitmiştir bu önerim. Eğer fikirlerimin devam etmesini istiyorsanız beğeni bırakıp abone olmayı unutmayın.